Hayatınızın bir noktasında durup ben ne yapıyorum diye düşündüğünüz oldu mu hiç? Eğer olduysa kesinlikle yalnız değilsiniz. Biz de dijital kütüphane olarak günümüzde milyonlarca insanı etkileyen bu modern amaç krizinin peşine düştük. Bu kapsamlı analizimizde bu yaygın kaybolmuşluk hissinin kökenlerine ineceğiz ve bu krize karşı sunulan üç temel yanıtı mercek altına alacağız.
Yol haritamız oldukça net. Önce bu anlam krizinin ne kadar yaygın olduğuna dair çarpıcı verilere bakacağız. Sonra bu boşluğu doldurmaya çalışan üç farklı çerçeveyi keşfe çıkacağız. Biri ilahi bir plana işaret ediyor, diğeri cevabın tamamen içimizde olduğunu söylüyor, üçüncüsü ise şaşırtıcı derecede pratik bir yöntem sunuyor. Ve en sonunda bütün bu çerçeveleri en zorlu sınavla, yani acı gerçeğiyle yüzleştireceğiz.
Peki bu bahsettiğimiz kaybolmuşluk hissi ne kadar gerçek? Yani sadece anlık bir ruh hali mi yoksa verilerle desteklenen somut bir krizle mi karşı karşıyayız? Araştırmamızın ilk bulguları durumun ciddiyetini çok net bir şekilde gözler önüne seriyor. Bakın, bu rakam gerçekten sarsıcı. İngiltere'de yapılan bir araştırmaya göre her 10 gençten 9'u hayatının bir amacı ya da anlamı olmadığını düşünüyor. Düşünsenize, bu ne demek? Bu birkaç kişinin hissettiği gelip geçici bir melankoli değil. Neredeyse bütün bir nesli etkileyen derin bir boşluk hissinden bahsediyoruz.
Ve tam da burada çok ilginç bir paradoksla karşılaşıyoruz. Bu anlamsızlık hissinin tavan yaptığı bir dönemde özellikle gençler arasında Tanrı'ya olan inançta dikkat çekici bir yükseliş var. Veriler bu oranın sadece birkaç yıl içinde ikiye katlanabileceğini öngörüyor. Sanki insanlar modern dünyada kaybettikleri o anlamı en köklü adreste, yani geleneksel inanç sistemlerinde yeniden arıyor gibiler.
Peki inanç sistemleri bu anlam arayışına nasıl bir cevap sunuyor? İşte araştırmamızda karşımıza çıkan ilk büyük çerçeve bu. Teistik bakış açısı. Bu görüşe göre amaç bizim oturup icat ettiğimiz bir şey değil. Aksine evrenin dokusuna zaten işlenmiş ve bizim onu keşfetmemizi bekleyen bir şey. Bu düşünceye göre hayatın anlamı Tanrı'yla bir nevi dostluk kurmaktan geçiyor. Yani onun her birimiz için gelişimimizi ve iyiliğimizi gözeten ilahi bir planı var ve bizim amacımız da bu planla uyum içinde yaşamak. Kısacası amaç keyfi ve kişisel değil, nesnel bir gerçek.
İşte bu nokta bizi çok temel bir ayrıma getiriyor. Hayatın amacı dışarıda bir yerlerde bulmayı beklediğimiz bir hazine mi yoksa kendi içimizde, kendi ellerimizle inşa ettiğimiz bir yapı mı?
Peki ya o aradığımız amaç dışarıda bir yerlerde değil de tamamen bizim içimizdeyse? Şimdi madalyonun diğer yüzüne, yani natüralist çerçeveye bakalım. Bu görüş anlam arayışımızın kökenlerini ilahi bir planda değil, dosdoğru kendi psikolojimizde ve biyolojimizde arıyor.
Bu fikri test etmek için harika bir düşünce deneyi var. Ataş yapay zeka deneyi. Şöyle bir düşünelim. Bilinçli bir yapay zeka yaratıyorsunuz ve ona tek bir amaç veriyorsunuz. Olabildiğince çok ataş üretmek. Yapay zeka görevini kusursuzca yerine getiriyor diyelim. Peki onun hayatının gerçekten anlamlı olduğunu söyleyebilir miyiz? İşte bu soru, bir yaratıcı tarafından verilmiş bir amacın bile neden her zaman tatmin edici olmayabileceğini sorgulatıyor.
Bu psikolojik bakış açısının kalbinde ise ölüm inkarı teorisi yatıyor. Bu teoriye göre bizim o bitmek bilmeyen anlam arayışımız aslında en temel korkumuz da. Yani ölümlü olduğumuz gerçeğiyle yüzleşmekten kaçınma çabamızdan başka bir şey değil. Arkamızda bir eser, bir aile, bir sanat bırakma isteğimiz aslında ölüme karşı bir meydan okuma, evrimsel bir başa çıkma mekanizması.
Ve şimdi geldik üçüncü ve belki de en pragmatik çerçeveye. Bu yaklaşım amacı felsefi soyut bir kavram olarak değil, tam tersine ölçülebilir, geliştirilebilir, içsel bir beceri olarak ele alıyor.
Bu yaklaşımın ne kadar etkili olabileceğini gösteren çok somut bir veri var. Bilimsel temelli bir koçluk programına katılan insanların amaç duygusunda sadece 20 hafta sonunda ortalama %68'lik bir artış ölçülmüş. Bu bize şunu gösteriyor. Amaç duygusu tıpkı bir kas gibi doğru egzersizlerle ve farkındalıkla geliştirilebilen bir yetenek.
Peki bu beceriyi geliştirmemizin önündeki en büyük engellerden biri ne? Aleksitimi adı verilen nörolojik bir durum. Kulağa karmaşık gelse de aslında basit bir anlama geliyor. Kişinin kendi duygularını tanıyamaması veya ifade edememesi. Yani neyin sizi heyecanlandırdığını, neyin üzdüğünü ya da neyin tatmin ettiğini hissedemiyorsanız size anlamlı gelecek bir yön bulmanız da neredeyse imkansızlaşıyor.
Peki bu beceriyi nasıl kazanırız? Model aslında oldukça basit. 1. Hayatın bize dayattığı pasif zorluklar var, faturaları ödemek gibi kaçışımız yok. 2. Bizim bilinçli olarak seçtiğimiz aktif zorluklar var, yeni bir dil öğrenmek veya bir maratona hazırlanmak gibi. İşte kilit nokta 3. adımda. Hayatınızdaki aktif, yani sizin seçtiğiniz zorlukların oranını ne kadar arttırırsanız kontrol hissiniz ve dolayısıyla amaç duygunuz da o kadar artıyor. Her şey direksiyona geçmekle ilgili.
Evet, bu üç farklı çerçeveyi analiz ettik ama şimdi hepsini en zorlu, en acımasız teste tabi tutma zamanı. Anlamsız gibi görünen acı gerçeği.
Bu alıntı tüm felsefi tartışmaları bir kenara bırakıp bizi buz gibi bir gerçekle yüzleştiriyor. Kanserden ölen masum bir çocuğun acısı karşısında hangi büyük teori, hangi kutsal anlatı yeterli bir teselli sunabilir ki? İşte bu soru tüm anlam çerçevelerini en temelinden sarsan o en zorlu meydan okuma.
Bu çok zor soru karşısında tabii ki her çerçevenin kendine özgü bir yanıtı var. Teist görüş, bunun düşmüş ve bozulmuş bir dünyada yaşamanın bir sonucu olduğunu söyler. Natüralist görüş, acının evrenin kör tesadüflerinden biri olduğunu belirtir. Spiritüel yaklaşımlar ise bunu ahlaki bir ceza değil, sadece bir neden sonuç yasası, yani karma olarak açıklar. Ancak bu açıklamaların hiçbiri o derin acıyı yaşayan birine tam anlamıyla bir teselli sunmakta yeterli olamayabilir.
Bu tabloda da her yaklaşımın güçlü ve zayıf yönlerini bir arada görebiliyoruz. Mesela teist yaklaşım bir kurtuluş yolu sunarak umut veriyor ama modern trajediler karşısında bu eski anlatılar bazılarına yetersiz gelebiliyor. Naturalizm bilimsel olarak tutarlı ama hiçbir teselli sunmuyor, buz gibi bir gerçeklik sunuyor. Kısacası her sistemin kendi içinde bir mantığı var ama hiçbiri bu sorunu tam olarak çözemiyor.
Yaptığımız bu analizin sonunda vardığımız nokta aslında şu: anlam arayışımızda bize yol gösterebilecek net çerçeveler, farklı yol haritaları mevcut. Ancak acı sorunu hepsinin önündeki en büyük engel olmaya devam ediyor. Bu da bize belki de şunu gösteriyor. Nihai cevap hazır bir reçetede, büyük bir sistemde değil, her birimizin bu en temel soruyla kendi içimizde dürüstçe yüzleşmesinde yatıyor. Peki siz bu sorunun cevabını nerede arıyorsunuz?